Efendim Omnitek firmamızı ağırlıyoruz programımızda. Yeniliklerde neler varmış, gündemimizi neler takip ediyormuş firma sahibimiz Osman İlker Bey'den dinliyoruz. Neler yaptığınızı bize anlatır mısınız?
iki bin on beşte kendi şirketim olan Omnitek Mühendislik Makine Sanayi Ticaret A Ş'yi kurdum. Ve amacım yine işte motorla ilgili piyasada ne yapabiliriz idi. Ama işte değişen teknoloji bizi alternatif yakıtlara ittiği için Omnitek'i tamamen alternatif yakıtlar üzerine odaklı bir şirket haline çevirmeye başladık. Ve bununla ilgili olarak da işte biz mesela piyasada benzin, dizel, L P G'yi biliyoruz. Ama background'da ilerisi için gelecek olan işte C N G, L N G, hidrojen gibi yakıtlar var. Ve bununla ilgili öncü projeler yapmaya çalışıyoruz.
Peki biraz açarsak bu başlıkların altını ne doldurur, kişilere, kurumlara ne katar?
Hı hı. Yani şöyle mesela C N G ile çalışan bir traktör geliştirdik. İşte Adapazarı'ndaki bir yerli traktör üreticisiyle birlikte normal onların turbo motorlu dizel motorunu yeniden tasarlayarak doğalgazla çalışır hale getirdik. Tam yüzde yüz doğalgazla. Ha bu ne katacak? Mesela çiftçimiz doğalgazı Ö T V'siz aldığında işte yirmi bir liraya mazotu vermek yerine altı liradan metreküpü doğalgaz alacak. Bu yüzde yetmiş oranında çiftçi için bir tasarruf sağlayacak. İkincisi, biliyorsunuz organik tarım da oldukça önemli. Gitgide de daha önem kazanıyor.
Hı hı.
Düşünün, traktör tarlanın üzerinde geziyor ama egzoz borusundan sadece su buharı çıkıyor. Yani bu ürüne, sebzeye, şuna buna yapışmıyor. Bizim çok daha sağlıklı ürünler yememize sağlayacak ve tabii çevre emisyonu açısından da büyük katkı sağlayacak. Doğayı kirletmeyeceğiz. Yani tabii bu sadece traktör örneği.
Bu da çok önemli.
Mesela düşünün, şu an mesela otobanda çalışan kim bilir kaç bin tane tır var. Hepsinin doğalgazlı olduğunu düşünün. Müthiş bir çevre ekonomisi yaratacak ki mesela İran gibi petrol zengini ülkelerde dahi belediye otobüsleri ve ağır vasıta araçların doğalgazla çalışması tercih ediliyor ve ihaleler bu yönde çıkıyor.
Efendim aslında dünya üzerinde ilerleyişe ayak uydurmak lazım. Ee, İlker Bey de aslında kurumsal olarak yaptığınız şeyleri kişilere e, çok ciddi de bir tasarruf sağladığınız gibi kolaylıklar da sağlıyorsunuz.
Evet, bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani tam yapabildik diyemiyorum ama işte biliyorsunuz ülkedeki pandemi şartları, şu bu bir süreç iş dünyasını biraz şey bypass aldı ve henüz toparlayabilmiş değiliz. Yani şu Rusya-Ukrayna savaşı falan doğalgaz üzerinde ciddi etkisi oldu.
Biraz ürkütebiliyor bu doğalgaz olayı. Bunu biraz daha açar mısınız?
Ya şöyle, aslında doğalgaz en güvenli yakıt. Mesela Amerika'da çocukları taşıyan okul servislerinin doğalgazlı olması zorunlu.
Hı hı.
Ne bileyim, Los Angeles'ta Apron'a gittiğinizde çalışan araçların tümünün doğalgazlı olduğunu görürsünüz. Yani e, Doğalgazlı bir aracı patlatamazsınız ya da yakamazsınız. Çünkü doğalgaz havadan hafiftir. O yönden diğer yakıtlara göre çok daha emniyetli bir yakıt.
Baktığımız zaman biz geride mi kalmış oluyoruz?
Kalmadık aslında. Mesela Ankara Belediyesi iki bin altı yılından beri binin üzerinde doğalgazlı otobüsle operasyon yapar. Bugün Konya, İzmit gibi yerlerde de bunlar başladı ama tabii biz ülke olarak biraz geriden geliyoruz doğalgaz konusunda.
Peki diğer başlıklarımızın altında açacak olursak bu ilk başlığımızı, diğerlerini de bize birazcık açar mısınız?
Bir de sıvı doğalgaz versiyonu var bu işin. Hani daha çok menzil sağlıyor. Daha iyi doğalgazı araç üzerine sıkıştırabildiğimiz için. Buna da biz L N G diyoruz. İşte Liquid Natural Gas. Bu da yeni yeni gelişiyor. Şu an Türkiye'de sadece bir tane Sapanca'da istasyon var. O yüzden hani menzille ilgili Türkiye'nin tümüne yetebilecek bir menzil sağlayamadığımız için şu an pilot proje bazında devam ediyor.
Peki Türkiye'de hidrojenle neler yapılır?
Ya şöyle, hidrojenin bir sürü versiyonu var. Bu nasıl ürettiğinizle ilgili. Mesela green hydrogen var, işte blue hydrogen var. Mesela plastik atıklarından da hidrojen üretebilirsiniz. Hı. Ama çağımızda biliyoruz ki elektrikli araçlar yüzde yüz olarak hidrojenle çalışmak zorunda kalacaklar. Ha, bunun için bizim green hydrogen üretmemiz lazım. Green hydrogen yüksek saflıkta hidrojen demek. Ha, bu versiyonuyla elektrikli araçlarda yakıt olarak kullanacağız hidrojeni. Ama mesela madencilikte de hidrojen ihtiyacı var. Yani bazı madenler işte topraktan cevheri kazanmak için hidrojen püskürtmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Onu gevrekleştirmeleri gerekiyor. Veya sağlık sektöründe veya işte metal malzemelerin temizliğiyle ilgili bile hidrojen kullanılıyor. Buna göre de hidrojenin çeşitli sınıfları olacak. Ve biz bunu ilk defa işte Türkiye'de üretmek için ÇED belgesi aldık. Farklı saflıkta hidrojen üretmeye başlayacağız ve bunun da işte ekonomik yolunu buluyoruz. Kendi fabrikamızda işte kendi imkanlarımızla üreterek bunu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ha, bunun dışında tabii ki ürettiğimiz hidrojeni test etmek için mesela kendimize tasarladığımız bir taksi bisiklet projesi var. İşte beş yüz watt bir fuel cell'le çalışacak, altı tekerlekli, işte beş kişinin seyahat edebildiği bir taksi bisiklet projesi var şu an çalıştığımız.
Ki harika, insanlar artık pratik çözümlerden hoşlanıyor.
Evet, mesela depremde biliyoruz büyük sıkıntı oldu. Jeneratörler hani ses yapıyor, duman yapıyor.
Hı hı.
Biz sessiz hidrojenle çalışan, sessiz ve dumansız bir jeneratör geliştiriyoruz şu an. Bu da tamamen jeneratör kavramını yeni baştan ele alacak bir şey. Artık motor olmayan bir jeneratör olacak. Gibi gibi. Tabii bir iki projemiz daha var ama onlar stratejik olduğu için henüz söylemek istemiyorum.
Peki bu vesileyle izleyicilerimize son olarak neler söylersiniz?
Ya şöyle, mesela doğalgazlı motorlar konusunda biz oldukça ciddi başarılar elde ettik. İşte insanlar hep şey düşünüyor, işte bir ekipman orijinal olursa verimlidir. İşte bazen öyle olmuyor.
Hı hı.
Mesela çok bildik iki markanın doğalgazlı motorları Türkiye'de ciddi anlamda başarısızlık sağladı. Bu yüzden insanlar da doğalgazdan oldukça imtina edip ve korkmaya başladılar. Biz mesela İ E T T ile yaptığımız projede bir dizel motorun gücünü yüzde seksen altı artırdık. Ve o çıkılamayan işte bir takım rampaları çok ciddi performansa tırmanmaya başladık.
Hı hı.
Ama tabii bunların hepsi şey, insanların tanıyıp birilerine fırsat vermesiyle olabilen şeyler. İşte biz de burada rüştümüzü ispat etmeye hazırız. Özellikle dizel aracın doğalgaza dönüşümü ya da dizel aracın bir gün işte fuel cell ve hidrojen teknolojisiyle çalıştırılması konusunda e, açıkçası birlikte proje yapacak büyük partnerler arıyoruz.
Çözüm ortaklığını açığız diyorsunuz.
Evet ve e, hani bu konuda da rüştümüzü ispat etmeye hazırız.
Çok teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim, kendinizi geliştirmek istiyorsanız İlker Bey'in de söylediği gibi zamana da yenik düşmemek lazım. Özellikle toplu araçlarda, toplu taşımalarda çok da büyük hem kar edeceğiniz hem de zaman kazanabileceğiniz alternatifler kendilerinde var. Eskişehir'de fabrikalarına gidebilir, onları ziyaret edebilir, hatta harika danışmanlık alabilirsiniz. Biz yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.